Değerli arkadaşlar, hepiniz özgün içeriğiyle Türkiye'de ve dünyada tek olan içten yanmalı motorlar, üretim, kalite ve tasarım kriterleri eğitimimize hoş geldiniz. Uzun emekler sonucu mühendis kadromuzla hazırladığımız bu eğitim kariyerinizde sizlere farklı bakış açıları ve çok fazla değer katacak. Arkadaşlar, içten yanmalı motorlara yakından baktığımızda gerçekten çok karmaşık, kompleks ve arkadaşlar önemli bir sistemden bahsettiğimizi çoğu kişi arkadaşlar biliyordur. Bu şekilde karmaşık sistemlerin arkadaşlar tasarımından tutun da üretimine, üretiminden tutun da arkadaşlar kalite kontrol faaliyetlerine kadar birçok mühendislik disiplini eşgüdümlü olarak hareket etmesi, fikir alışverişinde bulunması gerekiyor. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar aslında? Burada gördüğümüz içten yanmalı motorlar eğitimi birçok mühendislik disiplinine hitap ediyor ve mühendislik disiplininiz fark etmeksizin arkadaşlar bu eğitim setinizden kendinize pay çıkarabilir ve kendinize değer katabilirsiniz. Bunu zaten arkadaşlar bir sonraki videoda eğitim setini kimler satın almalı videosunda detaylı bir şekilde incelemiş olacağız. Onu da arkadaşlar araştırarak dinleyebilirsiniz. Arkadaşlar hepimizin bildiği gibi içten yanmalı motorlar geçmişten günümüze kadar egemenliğini sürdürmüş ve geleceğe de baktığımızda arkadaşlar egemenliğini sürdürecek gibi gözüküyor. Tabi belirli emisyon kurallarına bağlı kaldığımızda. Günümüzde arkadaşlar savunma sanayinden otomotiv sanayine, otomotiv sanayinden havacılık sanayine, havacılık sanayinden arkadaşlar çok fazla bilinmeyen tarım sanayine, bunun dışında arkadaşlar birçok sistemde içten yanmalı motorları bizler görüyoruz. Özellikle arkadaşlar gemilerde, tanklarda, zırhlı araçlarda, silahlı insansız hava araçları ya da arkadaşlar silahsız insansız hava araçlarında, otomotiv endüstrisinde günümüzdeki arkadaşlar elektrik motor kullanılmadığı tüm taşıtlarda, tırlarda, otomobillerde, jiplerde. Bunun dışında arkadaşlar havacılık sanayinde gaz türbini motorların kullanılmadığı pistonlu motorlarda, tarım sanayinde, bunun dışında arkadaşlar jeneratörlerde, çim biçme makinelerinde daha arkadaşlar aslında hareket enerjisine ihtiyaç duyduğumuz ve elektrik motorlarını kullanmadığımız tüm sistemlerde arkadaşlar neredeyse içten yanmalı motorlar kullanılıyor. Bu doğrultuda baktığımızda arkadaşlar ne kadar önemli bir eğitim ve sizlere ne kadar fazla değer katacak bir eğitim olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Arkadaşlar bizler bu eğitim setinde özellikle sizlerle birlikte içten yanmalı pistonlu motorlara detaylı bir şekilde bakmış olacağız. İçten yanmalı pistonlu motorlar arkadaşlar günümüzdeki tüm taşıtlarda, elektrik motorlarının kullanılmadığı tüm taşıtlarda, bunun dışında arkadaşlar dediğimiz gibi jeneratörlerde, çim biçme makinesinde, go-kartlarda, bunun dışında arkadaşlar birçok sanayide, havacılık sanayinde arkadaşlar kullanılan önemli bir ısı enerjisini mekanik enerjiye, yani tekerleklerin çıkışında hareket enerjisine çeviren ve çok kompleks bir sistem. Detaylı bir şekilde arkadaşlar bu eğitim setinde bunu öğrenmiş olacağız.
Arkadaşlar baktığımızda tabii eğitim setinde sadece şu parçalar şu işe yarıyor, şu görevlerde kullanılıyor, çalışma mantığı şu şekilde demekten ziyade arkadaşlar sizlere farklı sektörlerde bakış açısı kazandırmak ve zihin dünyanızı zenginleştirmek için arkadaşlar içten yanmalı pistonlu motorlarımızın üretim, malzeme, kalite ve tasarım kriterleri üzerinde de konuşmuş olacağız. Udemy platformunda en çok satan üretim ve malzeme eğitimine sahip bir hoca olarak arkadaşlar bunları sizlere çok detaylı bir şekilde vermiş olacağım. İçten yanmalı pistonlu motor komponentlerinin hangi yöntemlerle üretildiğini, döküm, talaşlı imalat gibi ve gelecekte de arkadaşlar hangi yöntemlerle üretilebileceğini ve biz mühendisler ya da teknikerler olarak ya da içten yanmalı pistonlu motorlara ilgi duyan kişiler olarak konumumuzun neresi olması gerektiğini aktaracağız. Daha sonrasında arkadaşlar içten yanmalı pistonlu motor komponentlerinde, parçalarında kullanılan malzemelere detaylı bir şekilde bakacağız. Mesela arkadaşlar dizel motorlarda genellikle pistonlarda alüminyum malzemeler kullanılır. Çünkü arkadaşlar alüminyumun ısıl geçirgenliği, ısıl iletimi daha iyi olduğu için bunların detaylarına ineceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar günümüzde olmazsa olmaz, hele otomotiv endüstrisinde olmazsa olmaz arkadaşlar kalite kontrol kriterlerine, ham madde kalite kontrol, bitmiş ürün kalite kontrol, kalite kontrol ölçüm cihazları gibi arkadaşlar birçok parametreye bakacağız. Bunun dışında arkadaşlar en önemlisi içten yanmalı pistonlu motorlarımızın çok fazla bilinmeyen fakat arkadaşlar üretici firmaların üzerinde yatırım yaptığı tasarım kriterlerine çok detaylı bir şekilde bakacağız. Piston ovalliğinden, konikliğinden ya da kritik köşelerde pah kırmazsak olabilecek sonuçlardan, soğutma sistemlerinden, yağlama sistemlerinden, viskoziteye kadar arkadaşlar birçok konuda sizlerle fikir yürütmüş olacağız. Ve aslında baktığımızda arkadaşlar bu eğitim setini bitirdiğinizde otomotiv endüstrisinde staj yapmış kadar arkadaşlar bilgi birikimine sahip olacaksınız. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte eğitim içeriğine biraz daha yakından bakalım. Arkadaşlar ilk olarak sizlerle birlikte sıfırdan başlayarak içten yanmalı pistonlu motorlara bir giriş yapacağız ve genel bir çatıda arkadaşlar eğitim içerisinde ne olduğunu konuşmuş olacağız. Motorun ne olduğunu arkadaşlar tam olarak anlamak bizim için çok önemli. Tarihsel gelişimine bakmak, bizim gelecekteki amaçlarımızın ne olduğunu öğrenmek arkadaşlar önemli olacaktır. Temel ve önemli arkadaşlar terimleri bilmek bizler için eğitim süreci boyunca önemli olacağı için arkadaşlar burada aslında sizlerle birlikte içten yanmalı pistonlu motorlarımıza arkadaşlar biraz aşina olacağız, biraz giriş yapmış olacağız. Daha sonraki bölümümüzde arkadaşlar içten yanmalı pistonlu motor parçalarımıza çok detaylı bir şekilde bakmış olacağız. Bazı eğitimler görebilirsiniz arkadaşlar. Bu parçalar üzerinde bir iki satırlık cümleler görürsünüz. Ama arkadaşlar bu parçaları bizler iki üç saate varacak kadar arkadaşlar her bir komponenti çok detaylı bir şekilde inceleyeceğiz.
İlk olarak arkadaşlar içten yanmalı pistonlu motorlarımızın iskeletini oluşturan motor bloğuna ve bunların arkadaşlar malzeme ve tasarım kriterlerine bakacağız. Motor bloğu ya da bir diğer adıyla arkadaşlar silindir bloğunun ne olduğunu konuşacağız. Bunun dışında arkadaşlar kullanıldığı takdirde silindir gömleklerini konuşacağız. Yaş silindir gömleklerini konuşacağız. Kuru silindir gömleklerini konuşacağız. Büyük tasarım kriteri olan arkadaşlar kavitasyon üzerinde fikir birliğine varacağız ve kavitasyon dediğimiz problem sadece içten yanmalı pistonlu motorlarda karşımıza çıkmayacak. Hidrolik sistemlerde, gemilerin pervanelerinde arkadaşlar birçok sistemde karşımıza çıkacağı için burada arkadaşlar fikir birliğine vararak farklı bakış açıları kazanacağız. Bunun dışında arkadaşlar motor bloğu malzemesinden istediğimiz özelliklere bakarak mesela alüminyum motor bloğu mu, dökme demir motor bloğu mu, hangi şartlara göre seçim yapmamız gerektiğini konuşacağız ve tasarım kriterlerine detaylı bir şekilde bakmış olacağız. Arkadaşlar tabii ki de tüm bu bilgileri sizlere verirken tek düze ve sıkıcı anlatımdan ziyade animasyonlarla, videolarla ve görsellerle arkadaşlar zenginleştirilmiş bir anlatım sistemini kullanacağız. Mesela arkadaşlar bakın burada altı silindirli bir motor bloğundan bahsediyoruz. Ve şu an arkadaşlar bu motor bloğumuza silindir gömleklerinin takılma işlemini görüyoruz. Bakın arkadaşlar silindir gömleklerine soğuk işlem uygulanmış. Neden? Metallerimiz arkadaşlar ısındıkça genleşir, soğuyunca da arkadaşlar büzülür. Büzülünce arkadaşlar hacmi azalacağı için buradaki arkadaşlar yerlerine sıkı geçme halinde iyi bir şekilde oturabilmesi için arkadaşlar soğuk işleme tabi tutuluyor. Ve arkadaşlar daha sonrasında sıcak işlem yaparak yeniden genleşmesi sağlanıyor. Ve bu şekilde arkadaşlar yerlerine oturtulması sağlanıyor. Bu şekilde arkadaşlar sizlere montaj ve tasarım kriterleri de sıklıkla vermiş olacağız. Daha sonrasında arkadaşlar içten yanmalı pistonlu motorlarımızın adını da veren ve en önemli komponentleri oluşturan piston ve piston parçalarına çok yakından ve detaylı bir şekilde bakmış olacağız. Bakın arkadaşlar burada piston ve piston parçalarını net bir şekilde görüyoruz. İlk olarak arkadaşlar pistonun ne olduğuna detaylı bir şekilde bakacağız. Genleşmenin arkadaşlar dediğimiz gibi motor üzerindeki etkilerine bakacağız. Ve genleşmeye bağlı arkadaşlar pistondaki tasarım kriteri ve çok fazla bilinmeyen koniklikten ve arkadaşlar ovallikten bahsedeceğiz. En önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar piston segmentleri ve görevlerinden bahsedeceğiz. Mesela arkadaşlar dizel motorlarda sıkıştırma oranı daha fazla olduğu için daha fazla sayıda segment kullanılabiliyor. Ama arkadaşlar genellikle benzinli motorlarda üç segment var. Bu şekilde arkadaşlar kritik bilgiler de vermiş olacağız. Segment malzemelerine bakacağız. Piston koluna bakacağız. Yani aslında hareket enerjisini arkadaşlar krank miline ileten arkadaşlar bir koldan bahsediyoruz. Buna bakacağız. Ve yeni nesil teknolojiyle birlikte arkadaşlar üretici firmalar kompozit piston kollarına neden yatırım yapıyor? Bunlara bakacağız. Pistona etki eden arkadaşlar kuvvetlere bakacağız. Bunları Türkçe kaynak olarak bulmanız gerçekten güç olacaktır. Bunları detaylı bir şekilde göreceğiz. Yanal itme kuvvetlerinden bahsedeceğiz. Pistonun çalışma şartlarındaki sıcaklıklardan ve duracağımız konumlardan bahsedeceğiz. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar piston tasarım ve malzeme kriterlerini gördükten sonra yaklaşık arkadaşlar iki iki buçuk saat düzeyinde piston ve piston parçalarını konuşmuş, sohbet etmiş olacağız.
Daha sonrasında arkadaşlar crank mili malzeme ve tasarım kriterlerine geçeceğiz. Crank mili dediğimiz arkadaşlar parça motor içerisinde hareket enerjisinin yani dönüş enerjisinin üretildiği ilk parçadır. Pistondan aldığı enerjiyi arkadaşlar dönüş enerjisine çevirir. Burada gördüğümüz parçadır arkadaşlar ve gördüğümüz gibi gerçekten kompleks bir parçadır. Üzerinde çok fazla tasarım oyunu vardır. Crank milinin ne olduğuna bakacağız. Crank milinin arkadaşlar kısımları ve önemlerinden bahsedeceğiz. Mesela arkadaşlar burada ağırlıklarımız var. Bunlar denge titreşimi azaltmak ve balans için kullanılıyor. Bunun dışında arkadaşlar bakın burada gördüğümüz aslında piston kolunun bağlantılı olduğu kısımlar var. Bunun dışında arkadaşlar bakın şurada piston kolunun bağlantılı olduğu radyüs kısımlarının kalite kontrolü gerçekten önemli. Çünkü arkadaşlar orayı oval bir şekilde doğru ovallik vermezsek burada kırılmalar söz konusu oluyor. Daha sonrasında arkadaşlar tabii ki de bunların nasıl montajlandığını, hangi yataklama sistemleriyle sürtünmenin azaltılacağını, ay yatakları, ana yatakları görerek arkadaşlar montaj videoları izleyeceğiz. Üretim videolarına bakacağız. Daha sonrasında arkadaşlar crank mili hareketini şanzımanlara yani güç aktarım sistemlerine aktaran volan ve görevlerine bakacağız. Daha sonrasında arkadaşlar motorumuza ilk hareketi vermek için kullanılan marş motoru ve bunun tarihine bakacağız. Mesela eskiden arkadaşlar marş motoru kullanılmadığı dönemlerde insanlar çok fazla sakatlanıyormuş. Bunların arkadaşlar nedenlerine bakarak bakış açısı kazanacağız. Ve üç boyutlu yazılarla arkadaşlar mesela Honda bir crank mili üretti. Bunu neden yapıyor? Ağırlık azaltmak ne gibi önemleri var arkadaşlar? Bunlar üzerinde konuşmuş olacağız. Daha sonrasında arkadaşlar silindir kapağı kam mili ya da bir diğer adıyla egzantrik milinin tasarım ve kalite kriterlerine ve subaplara detaylı bir şekilde bakacağız. Bakın arkadaşlar burada silindir kapağını görüyoruz. Burada kam milini görüyoruz. Silindir kapağının arkadaşlar çeşitlerine bakacağız. Bakın burada arkadaşlar subap geçişlerimiz var. Buradaki bizim dört subaplı arkadaşlar bir aslında silindir kafamız. Bu genellikle arkadaşlar dizel motorlarda kullanılıyor. Silindir kapak contasına bakacağız. Egzozdan mavi duman çıkarsa ne oluyor? Yağ yakıyor. Ya da beyaz duman çıkarsa su yakıyor. Bunların önemi ve tehlikesini konuşacağız. Kam mili nedir? Görevleri nelerdir? Motor subapları nedir? İşlevleri nelerdir? Kam milli hareket iletiminde kullandığımız zincir ve triger kayışı nedir? Zincir ve triger kayışının malzeme ve tasarım kriterleri, üretim kriterleri nelerdir? Ve avantajları ve dezavantajları nelerdir? Bunlara detaylı bir şekilde bakmış olacağız. Gerçekten gördüğümüz gibi arkadaşlar eğitim içeriğimiz çok kapsamlı. Arkadaşlar genel malzemeleri tanıdıktan sonra egzantrik mili konumuna göre motor tiplerini göreceğiz. Bakın arkadaşlar burada iki tane motor tipi görüyoruz. Bunların arkadaşlar ikisi farklı. Günümüz otomobillerinde arkadaşlar genellikle buradaki motor tipi kullanırken geçmişte arkadaşlar burada itici çubukla birlikte tahrik olan motor tipi kullanılıyordu. Arkadaşlar ilk olarak burada bloktan egzantrikli motorlardaki ilk çeşidimiz olan side valve'e bakacağız.
Özellikle içten yanmalı pistonlu motorlar kullanıldığında arkadaşlar ilk başlarda side valve teknolojisi vardı. Yani yandan valvli motorlar. Fakat arkadaşlar bunlar verimsizdi. Daha sonrasında arkadaşlar yine bloktan egzantrikli olan overhead valve'e bakacağız. Yani üstten aslında valvli motorlara bakacağız. Daha sonra arkadaşlar S O C olarak nitelendirebileceğimiz single overhead camshaft'a bakacağız. Yani üstten egzantrikli, tek egzantrikli motorlara bakacağız. Daha sonrasında da arkadaşlar günümüz otomobillerinde emme ve egzoz subaplarını ayrı ayrı kontrol edebildiğimiz ve değişken subap kontrolüne arkadaşlar hizmet veren, bu şekilde emisyonları düşüren, yakıt tasarrufu sağlayan ve gücü arttıran arkadaşlar double overhead camshaft teknolojisine, yani üstten çift egzantrikli motorlara bakacağız. Ve arkadaşlar dereceli egzantrik kavramıyla motorun gücünün nasıl arttırıldığına bakmış olacağız. Daha sonrasında arkadaşlar önemli bir bölüme geçeceğiz. Tüm parçaları vesaire konuştuktan sonra içten yanmalı pistonlu motorların detaylı çalışma prensiplerine bakacağız. dört zamanlı ve iki zamanlı motorlara bakacağız. Mesela burada dizel motor görüyoruz. Burada arkadaşlar benzinli motor görüyoruz. Dizel motorlar arkadaşlar gördüğümüz gibi benzinli motorlarda spark ignition, yani kıvılcım ateşlemeli motorlar deniyor. Burada arkadaşlar dört tane zaman var. Emme, sıkıştırma, genişleme ve egzoz zamanı. Bunları konuşacağız. İçten yanmalı motor yakıtlarına bakacağız. Buji ve enjektör sistemlerine bakacağız. Mesela arkadaşlar benzinli motorlarda genellikle yakıt ve hava burada gördüğümüz yanma odasının dışında karıştırılır. Ama arkadaşlar dizel motorlarda yakıtın içerisine püskürtülür. Tabi arkadaşlar dizel motorlarda sıkıştırma oranı vesaire daha fazladır. Bu dizel motorlarla benzinli motorların arkadaşlar arasındaki komponent farklarına bakacağız. Mesela dizel motorlarda genellikle alüminyum pistonlar kullanılır. E, silindir gömlekleri arkadaşlar yaştır dizel motorlarda. Benzinli de arkadaşlar kurudur. Bunlar üzerinde bahsetmiş olacağız. Detaylı bir şekilde arkadaşlar analizlerini yapacağız. Daha sonra arkadaşlar içten yanmalı pistonlu motorlarımızın çalışmasına yardımcı olan sistemlere geçeceğiz. İlk olarak arkadaşlar soğutma sistemleri ve elemanlarını konuşacağız. Ve burada arkadaşlar kayıplardan bahsedeceğiz. Günümüz otomobillerindeki arkadaşlar motorlar yaklaşık olarak yüzde otuz beş kırk verimle çalışır. Ve arkadaşlar yaklaşık olarak bunların yüzde altmışlık kaybı, yani geri kalan yüzde altmışı mekanik kayıplar ve termal kayıplara gider. Ve arkadaşlar termal kayıplar çok önemli olduğu için burada soğutma sistemleri kullanmamız gerekir. Motor komponentleri çok fazla ısındığı için arkadaşlar ısı transferi yapamazsak arkadaşlar orada motor komponentlerinin erimesi, çalışmalarını yerine getirememesi söz konusu olacaktır. Bu doğrultuda soğutma sistemleri önemlidir. Motor parçalarının sıcaklık oranlarına bakarak hangi parçaların etkin bir şekilde soğutulması gerektiğini konuşacağız. Hava soğutmalı motorlara ve su soğutmalı motorlara bakacağız. Antifrizin ne olduğunu mühendis gözünden konuşarak neden önemli olduğunu konuşacağız ve antifriz seçiminin iklim şartlarına göre nasıl yapılması gerektiğini konuşacağız ve su soğutmalı sistemlerin elemanlarına ve çalışma mantığına bakmış olacağız. Su soğutma sistemlerini, yani soğutma sistemlerini konuştuktan sonra Detaylı bir şekilde arkadaşlar yağlama sistemlerine geçeceğiz. İçten yanmalı pistonlu motorlarımızda bulunan birçok komponent arkadaşlar birbiriyle sürtünmeli olarak yani hareketli çalışır. Ve bu sürtünme sırasında arkadaşlar yüzey pürüzlülükleri neticesinde sürtünmeler oluşacak. Bunlar arkadaşlar hem kayıplar yaşatacaktır hem de ısı açığa çıkaracaktır. Ve bunun doğrultusunda arkadaşlar aşınmalar oluşacak. Bunu engellememiz için yağlama sistemleri kullanmamız lazım. Sürtünmenin ve aşınmanın ne olduğunu konuşacağız. Tribolojiden bahsedeceğiz. Yani sürtünme, aşınma ve yağlamayı inceleyen bilim dalından ve bu şekilde arkadaşlar bunları farklı sektörlere de uyarlayabileceğiz. Yağlama mekanizması, yağ filmi nasıl oluşuyor bundan bahsedeceğiz. Motor sürtünmesinin parçalara göre oranlarından bahsedeceğiz. Mesela segmanlarla pistonlara silindire değdiği yerlerde daha fazla sürtünme oluşur. Burada arkadaşlar ne gibi önlemler almamız gerekir? Yağlama sistemleri elemanları, yağ pompası gibi, yağ filtresi gibi elemanlardan bahsedeceğiz. Motor yağlama yağlarının özellikleri ve viskoziteye bağlı arkadaşlar motor yağ seçiminden bahsedeceğiz. Mesela kış iklimlerinde arkadaşlar daha akışkan yağları seçmemiz lazım. Yani viskozite düş-, düşük. Yaz iklimlerinde de arkadaşlar daha, e, donuk yani katı yağları seçmemiz lazım. Yani arkadaşlar viskozitesi yüksek. Bunların sebebini bahsetmiş olacağız. Daha sonrasında arkadaşlar emisyon kontrol sistemleri günümüzde olmazsa olmaz ve üretici firmaları arkadaşlar kısıtlayan en önemli sistem. Emisyon nedir? Çevreye zararları nelerdir? Emisyon kontrol sistemleri nelerdir? Emisyon kurallarının geleceğine bakacağız. Ve bin dokuz yüz doksan yıllarında artık arkadaşlar gürültü de kirlilik olarak geçtiği için gürültü kirliliği ve daha fazlasına bakmış olacağız. Daha sonrasında arkadaşlar tabii ki de tüm bunları anlattıktan sonra bizim arkadaşlar eğitim içeriğimizi ayıran içten yanmalı pistonlu motor parçalarının üretimine detaylı bir şekilde bakacağız. Özellikle arkadaşlar içten yanmalı pistonlu motor parçalarının en önemli üretim yöntemlerinden bir tanesi olan döküm nedir, avantajları, dezavantajları nelerdir bahsedeceğiz. Yani metali ısıttıktan sonra bir kalıba doldurma ve şekil verme işlemi. Bu alt tarafta da arkadaşlar B M W'nin motor bloğunun aslına bakarsanız döküm yöntemiyle imalatını izliyor olacaksınız. Daha sonrasında arkadaşlar özellikle crank pilin üretiminde çok fazla kullanılan dövme yönteminden bahsedeceğiz. Ürettiğimiz parçaların yüzey kalitesini arttırmak ya da delme işlemleri yapmak için talaşlı imalattan bahsedeceğiz. Motor parçalarının imalat yöntemlerine bakacağız. Tüm bunları arkadaşlar videolarla zenginleştireceğiz ve üretimi etkileyen yeni nesil trendlere bakacağız. Yalın üretime bakacağız. Bunun dışında çevreye duyarlı üretime bakacağız. Ve geleceğin arkadaşlar üretim yöntemlerine mesela üç boyutlu yazıcılar hakkında fikir sahibi olacağız. Bunun dışında arkadaşlar tabii ki de otomotiv endüstrisi için olmazsa olmaz kalite yönetim sistemlerinden, kalite kontrol işlemlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle kalite nedir, kalite kontrol nedir bundan bahsedeceğiz ve öneminden bahsedeceğiz. Eskiden yapılan geleneksel kalite kontrol ile modern kalite kontrol arasındaki günümüzde yapılan farklara bakmış olacağız. Kalitenin sekiz boyutundan bahsedeceğiz. Kalite kontrol birimi için olmazsa olmaz olan arkadaşlar ölçüm ve ölçü kontrol aletlerine bakacağız.
Boyutlar ve toleranslar nedir ve içten yanmalı pistonlu motorlar için neden önemlidir? Bunlara bakacağız. Yüzey pürüzlülüğü ve bunların ölçüm yöntemlerine bakmış olacağız. Bu arkadaşlar bizlere değer katacak ve otomotiv endüstrisi için arkadaşlar kalite kontrol işlemleriyle eğitim setimizi bu, bu şekilde arkadaşlar tamamlamış olacağız. Tabi arkadaşlar eğitim setimiz bu şekilde bitmeyecek aslında. Otomotiv endüstrisindeki arkadaşlar sistemler, motorlar sürekli güncellendiği için ve sizden gelecek sorular olduğu için arkadaşlar ekstralar bölümüyle ve eğitim içeriğimizde arkadaşlar devamlı videolar eklemeye devam edeceğiz. Ve videolar eklendikçe arkadaşlar sizlere mail atmış olacağız. Ve bizlere sorduğunuz arkadaşlar sorulara da en geç on iki saat içerisinde etkili bir şekilde cevap vererek ömür boyu arkadaşlar etkileşim halinde kalmış olacağız. Ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yan tarafta gördüğümüz gibi ön izleme olarak arkadaşlar sizlere birçok videoyu açmış bulunmaktayız. Bu videoları arkadaşlar izleyerek eğitim içeriğinin kalitesine farkına varabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde satın alıp almama kararı rahat bir şekilde verebilirsiniz. Yani birkaç tane eğitim içeriği açmaktansa arkadaşlar eğitimin büyük bir bölümünü sizlere açmış bulunuyoruz. Arkadaşlar o zaman eğitim setimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize değer katmak istiyorsanız ben sizi arkadaşlar eğitim setinde bekliyor olacağım. Bizleri arkadaşlar Instagram ve YouTube sayfalarından takip edebilir ve kampanyalar hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kendinize geliştirmeyi ihmal etmeyin.